Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel verilere dayalı sunum yapmaktayım. Arkadaşlar şimdi sizlere Bitcoin'den falan bahsedeceğim fakat burada gözüme çarpan bir olay var XRP ile alakalı. Bakın şunu söyleyebilirim. Eğer ki XRP şurada 1.42 bandının üstüne çıkmayı başarırsa ve 1.42'nin üstünde şöyle yapalım, 4 saatlik ve günlük bir kapanış yaparsa müthiş derecede yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Yani bir dava olayı falan vardı. Davada biliyorsunuz yine bir cacık çıkmadı. Yani XRP'yi habire bu yönde biraz ezmeye çalışıyorlar. Fakat burası işte dananın kuyruğunun kopacağı yer diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bakın şu noktadan yukarı yönlü gidip burada bir gün kapanışı yaparsa, bakalım şöyle bir günlükte ne diyor bize. Bakın arkadaşlar, günlükte mesela şunu söyleyebilirim. Şurada bir W formasyonu var zaten. Bakın şöyle yukarı yönlü çıkacak olursa ki çıkabileceğini de düşünüyorum. Şöyle bir W formasyonu bekliyorum. Ayrıyetten arkadaşlar bakın, ayrıyetten bir de sizlere hem W'yu göstermiştim daha öncesinden, hem de şöyle bir üçgenin olduğundan bahsetmiştik. Bakın şöyle bir üçgenin olduğundan bahsetmiştik ki bu devasal bir yükseliş yaptırabilir ya da çok sağlam bir düşüş olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki siyah alandaki seviyemizi yukarı yönlü kırıp günlük kapanışımızı yaparsak eğer, bakın burada formasyon içinde formasyon var. Hem üçgen formasyonu var, hem W formasyonu var, hem de şu alanda bir üçgen formasyonu var. Yani muhtemelen yani ben bu kadar formasyonun içerisinde yukarı yönlü duran formasyonun içerisinde aşağı yönlü gideceğini düşünmüyorum. Tabi haberler her şeyi değiştiriyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradan size ben yine bir Bir şey göstermek istiyorum. Buyurun. Binance'ın CEO'su paylaştığı tweet'e bakar mısınız? Sarsılırsan kötü gazetecileri ya da Elon Musk'ı suçlama, kendini suçla. Çünkü alım satım işlemlerindeki emri sen veriyorsun diyor. Burada da gördüğünüz gibi BNB'yi gösteriyor. İşte BNB biliyorsunuz dün 520 dolarlara kadar düşmüştü. Bitcoin'in yükseldiğini burada kastediyor. Ethereum'daki, Chiliz'deki, Fil ve Ada'daki yükselişleri gösteriyor ki şurada Chiliz de benim çok dikkatimi çekti. Chiliz'de zaten yatırımım var arkadaşlar. Sizlere gündüz çektiğim videoda bahsetmiştim. Chiliz'i aldım. Bunu bekleteceğim. 0.52 bandı ve üstü 0.77 seviyeleri var diye. ADA'da zaten 2 doları vurdu artık. 2 doların üstüne doğru gider mi? Göreceğiz. Yani burada tamamen arkadaşlar dediğim gibi spekülatif durumlar söz konusu. Bakın yani hani ne kadar biz burada grafik formasyon dersek diyelim, sonuç itibariyle şurada şu adamın bir tweet atması, arkadaşlar bastırın demesi bile yeterli geliyor ki piyasayı yukarı yönlü çeviriyor. Şöyle şimdi sizler için XRP'ye tekrar bir geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakın XRP olur da bu alanı kırarsa arkadaşlar öncelikli hedefi 1.62. Önemli olan 1.62 hedefinde, bakın önemli olan 1.62 hedefinden aşağı yönlü gitmemesi. Eğer ki aşağı yönlü giderse burada birinci tepe, ikinci tepe oluşur. O da sert bir şekilde aşağı yönlü vurdurur. Onu da söyleyelim. Yani tamam, biz burada formasyon içinde formasyondan bahsediyoruz ama bütün olasılıkların hepsini değerlendirmemiz lazım. Yani şu formasyonun gereği, bakın şu formasyonun gereği eğer üçgen formasyonunu baz alacaksak şöyle yapalım. Eğer ki üçgen formasyonunu baz alacaksak biz arkadaşlar çıkmamız gereken seviye şöyle şu noktalardan kırılacağını düşünüyorum ya da şu noktadan kırılacağını düşünüyorum. Belki 1-2 milim oynatmış olabiliriz. Ondan yana sıkıntı yok. 2,5-3 dolar bantları arkadaşlar. Öyle basit bir rakam değil. Aşağı yukarı şöyle bir 2,5 dolara yükseliş yaparsak %70 bir yükseliş ki müthiş bir yükseliştir. Onu söyleyelim ilk başta. Ayrıyetten BNB'de bakın BNB şurayı şöyle yaparsak arkadaşlar 4 saatlik bantta bakıyoruz. Günlüğe de çevirebiliriz bunu. Çok büyük bir sıkıntı değil.
Bakın size şunu göstermek istiyorum. Şu alan içerisinde bir sıkışması mevcuttu. Şimdi bu sıkışmayı nasıl giderebilir? Bakın bu çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Sebebini size şöyle söyleyebilirim. ADA Coin'de de aşağı yukarı aynısı oldu ama ADA'da zaman dilimi olarak biraz daha fazla sürmüştü bu. Aşağı yukarı 34-35 gündür şu aralıkta dolaşıyor. ADA'da 70 günü falan bulmuştu galiba. ADA yukarı yönlü çok güzel bir şekilde attı kendini. Şunu söyleyebilirim. Bakın şu ortada bulunan siyah noktalı yer, buranın üst tarafına çıkıp üst tarafında artık iniş çıkış yapması işimize gelir. BNB coin'i olanlar için söylüyorum tabii, yatırım tavsiyesi değildir. Buradan yukarı yönlü eğer ki kendini atacak olursa arkadaşlar, bakın bu alandan kendini yukarı yönlü atacak olursa aşağı yukarı şöyle söyleyebilirim size. Şöyle bir %100'lük bir artış bile sergileyebilir ki bu da müthiş bir artıştır. Bakın ADA Coin'de de ben zamanında çizmiştim, eğer duruyorsa sizlere göstermek istiyorum o alanı. Evet bakın aynı alanı ADA'da da çizmiştik. Ne dedik? Dedik ki buranın üstüne çıktığı anda kendini yukarı yönlü atacak. Yani bunun artık bir kaçarı kuçarı olmaz. Bakın şu alanda yukarı yönlü çıkmış arkadaşlar. %33'lük çok öyle büyük bir yükseliş değil. Fakat kötü bir yükseliş de değil. Onu da zannedersem şuradan itibaren mi değil. Yanlış yaptık demek ki. Yani daha adanın gidebileceği seviyeler var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Bakın adada çektiğimiz trend çizgisi falan da yerinde duruyor. Ve değmemiş gördüğünüz gibi şu alandan sonrası yukarı yönlü gitmiş. Aynı durumun ben BNB coin için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Yani hani tamam şurada belki bir %100'lük söyledik. O tutmaz. Onun yerine ne tutar arkadaşlar? Fibonacci'leri kullanırız. Yani Fibonacci araçlarını kullanarak aşağı yukarı gidebileceği seviyeleri tespit ederiz. Ama şöyle söyleyeyim, yani %30'luk bir yükseliş bile kaydetse 1000 dolarlara kadar atar kendini ki bu çok güzel bir yükseliştir. Şuradan bir Bitcoin'e bir bakmak istiyorum. Ne demiş? Stratejisi yeni strateji konum demiş. Şuradan bir bakalım bir. BTC ne yapmış arkadaşlar? Alarm geliyor ama Yani bu bir yönde de bakın 4 saatlikte böyle bir şey veriyor ama şuradan 5 dakikalığı açalım. 5 dakikalıkta ne diyor bize? 5 dakikalık Golden Cross şöyle yaparsak şöyle yapalım tekrardan. Bakın şu alanda bir daha ne verdi bize? Sat verdi. Yani tekrardan sat verdiğine göre sağlam bir düşüş geliyor gibi de olabilir. Bakacağız yani hani Bitcoin'le alakalı biliyorsunuz. Bir video daha paylaştım. Yine bir sat sinyali vardı. Sat sinyalinin ardına bir sinyal daha verdi sat diye ama sat sinyalini verdiği aralık şuralardaydı arkadaşlar. Sat sinyalinden sonra bayağı bir yükseliş kaydetti. İndikatör de çok iyi mi çalışmıyor ya da şöyle bir şey olabilir mi bilmiyorum. Yani hani sat dediği zaman satıp çekilmemiz mi gerekiyor? Onu da çok iyi kestiremiyorum ama bakın sat dedikten sonra ciddi anlamda şöyle bir yükseliş sergiledi. Yani hani şurada sat demişti en son. Ama %1,5 üstü %1,6 kadar bir yükseliş kaydetmiş. Videoyu durdurup birazdan tekrardan başlatacağım. Şunu tam bir netleştirmek için arkadaşlar. Şöyle bakın aynı indikatör burada da bir sat sinyali veriyor XRP'de. Burayı da takip edeceğim. Fakat şöyle yapalım. Bir de farklı bir indikatör deneyelim. Farklı bir indikatör bize ne veriyor? Bakın burada bir golden olduğunu söylüyor. Yani şu alanda bir dead cross, şu alanda da bir golden cross oluştuğunu söylüyor. Bunu kapatıyorum. Diğer indikatörü açıyorum. Evet, aynen öyle. Bakın şu alanda şöyle bir aşağı yönlü hani sat işareti vermiş ama bu alanda tekrardan al sinyalini verdiğini görüyorum ben. Bakın sizlere de şöyle gösterebilirim. Şurada şu alanda bir al sinyali vermiş. Henüz bu al sinyalini bozmuş değil arkadaşlar. Takip edip göreceğiz. Yani eğer ki bozacak gibi olursa zaten bahsettiğimiz formasyonların da hepsini bozar. Onu da söyleyelim. Farklı indikatörler kullanarak genelde çalışıyorum arkadaşlar. Yani hani bir indikatöre bağlı kalmıyorum. Ama bazen yanıltabiliyor indikatörler biliyorsunuz. Sonuçta onlar belli Belli yükselişleri, düşüşleri ve hacimlerle alakalı işte toplamını, çarpımını falan hesaplayarak bize bazı bilgileri veriyor. Ama yani şunu söyleyebilirim. Şurada bir al sinyali var ve RSI'ye baktığım zaman güçlü bir al sinyali bu. Şu anda RSI'de bir tık düşme var ama yani bu çok al sinyalini etkileyebilecek düzeyde değil. Bunu göreceğiz arkadaşlar yani Bitcoin'i takip ederek bir yerde. Bakın işte yani şurada söyledim ya, piyasa çok spekülatif yani buradan araştırsak şimdi illaki Bitcoin ile alakalı da birileri farklı bir şey söylemiştir. Bu olay da ortaya çıkabilir. Biraz daha videoyu durdurup bir indikatörü kontrol etmek istiyorum ben arkadaşlar. Bitcoin ile alakalı da şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Sizlere bir önceki videomda bahsettiğim şu sarı çizgili alan var ya. Bakın dedim ki bu alanı kırdıktan sonrasına bir mum kapanışını da yine şöyle yeşil verirse yukarı yönlü devam edeceğiz dedim ama öyle bir durum olmadı. Olmadığı için şöyle bir aşağı doğru eğildik. Yalnız şurada tekrardan bir kırmaya çalışıyor gibi, yani şu 50.000 kaç seviyesiymiş burası? 50.400 seviyesini kırmaya çalışıyor. Bakın şöyle 50.400 seviyesinin üstüne çıkıyor, çıkmıyor değil. 50.600'e çıkıyor. Hatta şuralarda çıkmış 51.000'lere falan ama şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Buranın üstüne çıkıp bir mum kapatması lazım. Yani temiz bir mum kapatması lazım. Bakın mesela şunu kapatmış yeşil şekilde ama üstünde kapatmamış. Şunu kapatmış, bu da üstünde değil. Şöyle alta doğru bir kuyruğu var. Yani üstünde temiz bir mum kapatması lazım. Onu görmemiz lazım ki diyelim ki şu alan kırıldı, gidiyoruz yukarı yönlü. Kırılmadığı müddetçe Bitcoin'de düşeceği alan şöyle söyleyeyim arkadaşlar 42.000 dolardır. Kırılırsa da yine dediğim gibi şu alandan kırılmış olur. Bu alandan da çektiğimizde 56.000 dolar seviyesini gösteriyor bize. Harici yine şurada ben baktığımda Ichimoku bulutunun 9 günlük ortalaması zannedersem bu. Evet, 9 günlük ortalamasının üstündeyiz. Yani hani bu iyi bir şey esasında arkadaşlar. Trend dönüşümünün çizgisidir. Yani bunun üstünde kaldığı müddetçe mumlar trend yukarı yönlü bir şekilde devam eder. Bakın az önceki indikatörle bir çatışması var şu anda bunun. Şöyle yapalım, bir de süper trend'e bakalım bir. Süper trend bize ne söyleyecek? Süper trende baktığım zaman süper trend sat veriyor arkadaşlar. Süper trend sat veriyor. Al vermesi için de bizim 54.600 bandını yukarı yönlü kırmamız gerekli.
Yine şöyle süper trendin harici bir Bollinger bantlarına bakalım. Bollinger bantları bize ne gösteriyor? İşte arkadaşlar işlerde bak şunların hepsini böyle tek tek kontrol etmemiz lazım. Bollinger bandının da orta noktası arkadaşlar 51.800 bölgesi, 51.800 bölgesi. Alt bandı da şurada görmüş olduğunuz benim sarı çizgiyi çektiğim noktaya denk geliyor. 46.190 ama tabi Bollinger bandı 45.845 olarak gösteriyor. Ya şu an için Bitcoin'de belki de bir dönüm noktası diyebiliriz arkadaşlar. Yani hani en azından şöyle şu alanda şöyle bir iki gün takılması altcoin'lere yeterli zamanı tanıyacaktır diye düşünüyorum. Ama tabi biliyorsunuz Bitcoin bazen böyle aşırı derecede bir düşüş yapıyor ve bütün formasyonları, bütün grafiklerin hepsini çöp yapabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Neredeydi bizim XRP? Bakın burada long vermişti. Diğer indikatörümüz burada sat vermişti bize. Diğer indikatörümüzün gösterdiği şekilde düşüş var şu anda. Tabii bu 5 dakikalık. Az önce açtığım indikatör 5 dakikalık bir zaman zarfı içerisinde genelde çalışma prensibi o. Yani şu, pardon bu değil. Şu arkadaşlar bakın şu alanda sat vermiş ve fiyat aşağı yönlü şekilde gidiyor ki Bitcoin'in fiyatı da aşağı yönlü gidiyor. Ama bu noktada biraz temkinli olmakta da fayda var arkadaşlar. Yani hani şurası indikatörleri de arada bir dinlememiz gerekiyor. Şu diğer indikatörler zaten şöyle söyleyeyim, hani düzgün çalışması için az önce açtım şunu ama düzgün çalışması için bunları iyi kötü şuralarını şöyle mesela 4 saatlik bandı alıp bakalım. 4 saatlikte bize ne gösteriyor? Bakın 4 saatlikte de bize söylediği şu. Diyor ki şurada bir tek sat sinyalini vermiş şu alan. Harici yine al sinyalini de gösteriyor. Bunu kapatıyorum. Bakın şuradan Golden Cross farklı bir indikatörü var. Onu açıyorum. Bu indikatör, pardon, şöyle bir yapalım. Bu zaman dilimi ile alakalı. Bakın şuradan itibaren mesela bir Golden Cross veriyor ve haricinde Herhangi bir şekilde dead cross vermemiş. Şuradan itibaren golden cross devam edip gidiyor arkadaşlar. Ya bu zaman dilimiyle alakalı. Bakın şu alandan şu alana kadar bir dead cross, yani ayı piyasası diyebiliriz buna. Onun olduğunu söylüyor. İşte şununla şunun aralığında bir boğa piyasası, şununla şunun aralığında bir ayı piyasası. Bakın şu küçük alan. Hani şimdi ayı piyasası, boğa piyasası dediğimiz zaman aklımıza belki hani çok uzun dönem düşüşler olacak falan tarzı bir durum gelebilir ama öyle bir şey değil. Bakın şu aralıklar hep kesişimlerin, indikatörümüze gösterdiği kesişimlerin olduğu alanlar. Buralarda bakın şurası net bir ayı piyasası bak. Şurada ne hareket var ne bereket var bak. Al sat yapamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun bak. Yani yaparsın, illaki yaparsın da çok böyle minimalize karlar söz konusu bu aralıkta. Bu da 64 gün sürmüş. Buradaki ayı piyasası. Yine bakın şuradan şu noktaya kadar bir boğa piyasası sürmüş. İşte bunları bu şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani indikatör yardımıyla. Burada da indikatörün bize verdiği, bakın şurada yine long vermiş, şu noktada al vermiş ve al verdikten sonra herhangi bir şekilde ben sat verdiğini göremiyorum bu alanda. Yani olur da eğer sat verirse arkadaşlar, olur da eğer sat verirse zaten satmak durumunda kalırız. Çünkü bakın yani hani şu alanda bir long veriyor, şu alanda bir sat veriyor. Bakın aradaki zaman dilimi olarak ne kadar bir zaman geçiyor? 18 günlük bir zaman dilimi, yani hani 18 gün boyunca hareketsiz kalıyor. Yine şu alanda baktığımız zaman arkadaşlar buradan şuraya kadar çekiyorum. Hatta şurayı da temel alabiliriz. 39 gün boyunca sat vermiş yani. Hani al vermemiş. Tabii kısa vadede al vermiş olabilir yani. Şöyle bir 4 saatlikte, 3 saatlikte al vermiş olabilir. Onun sebebi de şu. Örnek veriyorum yani 20'den 21'e çıkmıştır fiyat. Ama şöyle söyleyelim, 20'den 25'e çıkmıyor fiyat. İşte ondan ötürü biz şöyle günlük bantta ya da haftalık bantta bakmayı tercih ediyoruz bu indikatörlere. Yani şu an için herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yani 5 dakikalık bantta düşüyor diye de çok sıkıntıya sokmamıza gerek yok kendimizi. Ki Bitcoin şu anda sağlam bir duruş sergilemese de duruyor yani, en azından olduğu noktada duruyor.
Şuna da bir bakmayı istiyorum arkadaşlar. Şöyle dilerseniz şu aralıkta çarpabileceğimiz seviyeleri de bir tespit edebiliriz. Şöyle yapalım. Bakın 0.618 buraya çarpmışız zaten. Çarptıktan sonra yukarı yönlü gitmişiz. Şurada 0.5 seviyesini yani 1.38 seviyesinin üstüne çıkmışız. Anladığım kadarıyla şurada bir geri çekilme yapabiliriz. Tekrardan 1.38'e kadar ya da 0.618'e kadar, 1.34 seviyelerine kadar. Ondan sonrası yukarı yönlü gidebiliriz. Bunu bir de bir günlükte görelim bakalım günlükte bize ne diyor. Günlükte de gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil yakmış, yeşil yakmış, yeşil, fakat daha yani gün yeni başladı. Ama bugün içerisinde şurayı şöyle yukarı yönlü çıkıp ertesi gün burada bir duraklama yapması, bakın şu alandan sonra şurada bir duraklama yapması, bundan sonra yukarı yönlü vuracağı anlamına gelir. Ama buraya çıkmazsa, şu seviyeye tekrardan düşerse günlükte maalesef ki aşağı yönlü iniş de sezgilenebilir. Fakat yine gün aralığı olarak şöyle söyleyelim. Aşağı yukarı yani şu üçgenin kırılımı yine bir 5-6 günlük bir zaman dilimini kapsar. Burada 10 günlük süre veriyor ama bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani söyleyeceklerim bunlardan ibaret. XRP ile alakalı, BNB ile alakalı, Bitcoin ile alakalı söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Yine bir sonraki videolarda sizler için güzel paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz bana katkıda bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.